Uzak diyarlarda, pazarın birinde sıradan bir gün. Bütün pazarcılar tezgahını açmış, günlük işleriyle uğraşıyordu. Oysa birazdan başlarına gelecek olanlardan habersizdiler. Güzeller güzeli Akaba Prensesi geliyordu. Oyuncaklarım var. Oyuncaklarım var. Elma, armut, meyvelerim var.
Bunlar kaça? Necati amca.
Abi kardeşe getirelim.
Prensesin adamları hırsız Alaaddin'in peşinden koşar.
Ben saydım.
O anda birbirlerine bakarlar, göz göze geldikleri anda Akaba'nın yıldırım aşkı başlar.
Niye saralım?
O o o! Nasıl yani, bizim pazarımızda hırsızlık mı oluyor vezir? Söyle bakayım. Hayır efendim. Kim demiş bizim pazarımızda hırsızlık olduğunu? Ama belki bu sefil, bu rezil. Hey ya Rabbim, anlat bakayım derdini çocuğum.
Şahım sen beni affet şahım. Affet beni.
Kalk ayağa yavrum, anlat bakayım nedir derdin?
Evde ekmeğimiz yok, paramız yok, pulumuz yok. O yüzden al.
Sus! Kızım bilir. Söyle bakayım Yasemin'im, ne yapalım biz bu hırsızı? Affedelim mi?
Evet.
Affedelim mi?
Evet.
Bir daha soruyorum. Affedelim mi?
Evet.
Aman şahım, affetmeyelim. Affetmeyelim şahım, sakın şahım. Evladım bir de sen söyle bakayım.
Şahım beni affedin. Bir, bir de bana kızınızı verin.
Sus!
Aşık oldum ben ona.
Midyat, Seyfo, vurun kellesini.
Yapma.
Tamam kızım tamam, madem sen istiyorsun yapmıyorum o zaman. Vezir, al bunu adam et. Baş üstüne şahım. Evet hırsız. Sonunda baş başa kaldık. Yüzüme bak. Yüzüme bak dedim. Hmm. Ellerini göster bakayım. Hmm.
Vezir, senin burnun niye büyük?
Masalları karıştırma. Sus. Sana ne soruyorsam cevap ver sadece.
Minyonlar nerede minyonlar?
Sus. Yetenekli misin hırsızlıkta?
Oo, kaptığımı götürürüm.
Hmm. Elin çabuk mu?
Çok.
Bulabilir misin bir şeyleri?
Evet.
Hmm. O zaman sana yaptıracağım bir görev var. Seni affedebilirim. Yeniden özgürlüğüne kavuşabilirsin.
Sen emret vezirim.
Hmm. <laughs> Aynayı buna buldurup aman Allah'ım, sonunda hayallerime ve Prenses Yasemin'e kavuşacağım. Bak çocuğum, mağara burası. Giriş kapısı burası. Ben yaşlıyım, sığamıyorum. Senin gibi eli çabuk da değilim. <laughs> Şimdi oradan girip bir sürü mücevherin arasında bir ayna var. Anlıyor mu, dinliyor mu beni? Hey?
Dinliyorum, dinliyorum.
Heh, git o aynayı bana getir.
Tamam.
Hadi iş başına. Marş marş. Alaaddin mağaranın içinde gözden kaybolur.
Oy, hazine var burada.
O değil, o değil. Ayna, ayna.
Ayna, ayna, hangisi ayna? Bu mu ayna?
Değil.
Bu mu?
<laughs> Getir onu bana, getir yavrum, getir. Çok değersiz bir şey o.
Olmaz. Niye? İlk önce ben çıkayım, ondan sonra.
Olmaz çocuğum, getir onu sen, ben senin çıkmana yardım edeceğim.
Olmaz.
Getir ulan.
Getirmem.
Yıkarım bak bu mağarayı başına.
Yıkamazsın.
Yıkarım.
Yapamazsın.
Yıkıyorum.
İmdat! Yapma yapma, kalacağım burada. Mağara yıkıntılarının içerisinde kaldım. Buradan nasıl çıkacağım acaba? Ayna ayna ne işe yarıyor acaba? Kaldım bu tozlu aynada. Biraz tozunu alayım bari. Belki tozu gider de parlar, gözüme güzel gözükür. Sen de kimsin? Sen de kimsin be adam?
Sonunda kurtuldum galiba.
Evet.
Bu pısırık mı sildi aynayı?
Evet, ben sildim.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şimdi benden dilek dileyeceksin.
Senin adın ne?
Cin.
Cin. Beni bu mağaradan çıkar.
<laughs> Benim için çocuk oyuncağı.
Mağaradan çıktım cin. Şimdi beni prensesin yanına götürmelisin.
<laughs> Görmek istediğin başka biri daha var mı?
O vezir olmasın orada. Veziri yok et.
Benim için çocuk oyuncağı. Haydi gidiyoruz. Yallah!
Hadi neredesin?
Bizim için uğraşıyordun be yavrum. Bir makas alayım. Mağaraya gittim.
Evet.
Bu vezir var ya, bu vezir, bu sivri burunlu vezir. Çok kötü, bildiğin gibi değil şahım. Çok kötü bir adam. Beni soktu mağaraya. Yıkık, kırıntı bir mağaraya. Zor girdim içeriye prensesim. Sonra bana dedi ki oradan aynayı bul bana ver.
Evet.
Dedim ki vermem. Bul dedi, ver bana. Vermem. Sonra mağarayı yıktı. Mağarayı yıktı sonra üstüme benim. Kaldım kırıntıların içinde. Sonra aynayı çok tozluydu. Sileyim dedim. Siler silmez cin çıktı ortaya. Cine dedim ki sen kimsin? Ben cinim dedi. Bana dedi ki ne istersen yaparım ben dedi. Benden dilek iste dedi. Dedim ki ilk başta beni bu mağaradan çıkar şahım. Çıkardı beni mağaradan, kurtardı. Sonra dedim ki beni dedim prensesimin yanına götür. Sonra şahımın yanına gideceğim. Veziri anlatacağım ona. O iyi bir adam değil. Ay dur ayol, en güzel kısmına geldim. Meğersem bu vezir var ya, bu vezir. Çok kötüymüş o vezir. Bildiğiniz gibi değil şahım.
Güvenmeyin ona. Hain vezir.
Evladım, neler diyorsun sen? Vezir, söyle bakayım nedir bu durum? Ee, e, şey, şey şahım, ş, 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 şahım, prens, sen, sen, sen Alaaddin, ne diyorsun yavrum sen bakayım?
Doğruları söyle vezir. Gerçeği itiraf et.
Ver bakayım.
Bakma bana o maymun maymun.
Ver bakayım nasıl bir aynaymış o? Ver aynayı bana prenses. Ver prenses lütfen. Kime vereceksin? Alaaddin'e mi vereceksin? O zaman ben yol alayım şahım. Eğer anlattıkları doğruysa Alaaddin, kızım Yasemin de seni sevmiş gibi, doğru mu anlattıkların yavrum?
Doğru.
O zaman şu cin dediğini de bir çağır bakalım.
Ver prensesim. Çağıralım cinimizi beraber. Hadi bunu böyle silelim. Cini çıkartalım.
Buyur sahip, ne istemiştin? Prenses hiç cin görmemiş galiba. Bu Almanya'dan gelen arkadaş da kim? <laughs>
Sen, sen şimdi onu, sen, sen şimdi onu bunu bırak.
Sahipsin diye sözümü kesme, bekle. Giriş yapıyoruz burada.
Onu bunu bırak sen şimdi. Buncacık ibrikten nasıl çıkıyorsun sen, onu bana söyle.
Tamı tamına yedi bin dört yüz üç senedir ben de bunu düşünmekteyim.
Vay anasını.
Beni, beni oraya hapsettiler. O tünelin içinde. Ay anlatamayacağım.
Biz kur, biz kurtardık prensesim.
Ay mendil var mı mendil? Mendil. Nerede kalmıştık? Ben çok sert biriyim. Çok sert bir cinim ben. Prenses de pek güzelmiş maşallah. İnsan olursam... <laughs>
Cin çek git o tarafa. Şimdi sana soruyorum. Şah'a her şeyi anlattım. Bana inanmadı. Çağır bakalım cini dedi. Kendini göster ona. Şurada iki dans et.
Dileğiniz bu mudur sahip?
Evet. Yeter yeter.
Oynamamı beğenmedin mi sahip?
Beğendim de o kadar cıvıtma.
Şahım olanlar budur, anladınız mı? Anlamış bakışlarından belli. O zaman sizlere mutluluklar gençler.
Gel prensesim. Yasemin'im benim. Mis kokulum.
Yavaş babasının yanında bari gidin başka yere.
Kaçalım kaçalım.